Sayın Yavuzaslan, günaydın.
Günaydınlar Tunç Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Güzel bir hafta sonu geçirmek umuduyla sohbete başlayalım. Başkan adayı Biden'ın açıklamasını nasıl değerlendirdiniz?
John Biden başkan gibi konuştu ama ben başkanım demedi. İşte Amerikan sistemi gereği eyaletlerdeki o belli olmayan eyaletlerdeki sonuçları almak ve rakamlarla kendini başkan ilan etmek zorunda.
Evet.
Beklenen bir konuşmaydı çünkü gerginlik var. Gerginlik var Amerikan toplumunda. Çünkü Trump yenilgiyi kabul etmedi. İşte hukuksal olarak yüksek mahkemeye kadar gidecek süreç için şu anda delil topluyor ve bunu resmi makamlara göndermek zorunda. Bu açıklamanın gelmesinden önce Amerikan saatiyle geçen saatte Biden'a gizli servis, Amerikan gizli servisi başkan protokolü uygulamaya başladı. Bizim de dikkatimizi çeken bu nokta bu. Biliyorsunuz konuşmasını bütün Amerikan kamuoyu için biz de bekledik ama konuşmasındaki notlardan aldığımız izlenim Biden'ın bir başkan gibi çalışmaya başladı. İşte ekibiyle toplantı yaptığını, ekonomiden pandemiye kadar salgına atıfta bulundu. Yakında dedi Amerika'da 200 bin kişi günde bu salgından etkilenmeye başlayacak. Kendi ailesindeki ölümlere atıfta bulunarak hayatını kaybeden Amerikalılara atıfta bulundu. Elbette ki bu hem Donald Trump'ın hem oğul Trump'ın açıklamalarına atıfta bulunarak savaş istemiyoruz dedi. Daha birleştirici, daha toplumu teskin edici bir konuşma yaptı. Konuşmasında birçok mesaj vardı. Değişimden söz etti. Amerikalıların seçmen haklarından söz etti. Az önce dediğimiz gibi ekonomi, adalet ve salgın konuşma atıfta bulundu. En dikkat çekici biz Amerika'yız dedi. İşte bu demokratların bilinen klasik söylemlerini tekrarladı. Ama şu var, işte konuşmamın başında dediğim için belli olmayan işte eyaletlerdeki sonucu belli olmayan eyaletlerdeki seçim kurulu yetkilerinin ya da eyalet sekreterlerinin kesin sonuçları açıklamadıkları için rakamlarla kendini Amerikan başkanı ilan edemedi. Yani 270 delegeye ulaştığını söyleyip, çünkü bir süreç devam ediyor. Cumhuriyetçi kanat, Başkan Trump'ın ekibi mahkemeye hukuksal süreç için her şeyi zorluyor. Amerika'da bir kavga var, koltuk kavgası var. İşte biz 18 Aralık'a kadar sürecin gidip gitmeyeceğini, mahkemelerin alacağı kararları görüyoruz. Şu var, Trump istediği kararları alamadı. Hem yerel mahkemelerden ya da Amerikan hukuk sistemi gereği büyük yüksek mahkemeye götürecek o delil ve kanıtları şu ana kadar ya elinde, yani kamuoyuyla paylaşmadı, açıklamadı. Belki de Trump da gördüğümüz yani eyaletlerde şu anda geriye düştü, önde olduğu eyalet o açıklanmayan. Belki eyaletlerin sonucunu bekliyor. Yani bu sonucu gördükten sonra bu hukuksal süreci başlatacak.
Biden'ın açıklamalarından gidersek bizim savaşı harcayacak zamanımız yok. Önümüzde çok işler var dedi. Özellikle Amerika'nın içinde bulunduğu bu koronayla, salgınla mücadeleye atıfta bulundu. En dikkat çekici nokta ise Amerikan halkının seçme, işte özellikle postayla gönderilen oylara atıfta bulunarak seçme hakkına herkesin saygı duyması gerektiğini söyledi. Şunu gördük Tunç Bey, tabii avantajlı durumda. Yani Trump'ın olduğu durumda değil, hem rakamlarla hem gelinen noktayla avantajlı. Bu avantajıyla aldığı güçle başkan gibi, işte yayının başında da söylediğim gibi, ama ben başkanım, kazandım. Yani zafer konuşmasını yapmadan başkan gibi bir konuşma yaptı. Özellikle başkan yardımcısıyla, ekibiyle yaptığı toplantıya atıfta bulunarak, işte dün dedi toplantı yaptık dedi. İşte Amerika'yı yönetecek biri gibi hazırlıklarını yaptığını, işte Amerikan toplumunun sorunlarına söz etti. İklim değişikliğinden tutun da birçok soruna kadar kısa bir konuşma olmasa atıfta bulundu. Şu mesajı vermek istiyor Biden. Zafer benim. Yani kendinden emin bir şekilde özellikle sokak hareketlerine Cumhuriyetçi Kanada, yani Cumhuriyetçi Parti'ye sempati duyan, onun tabanında da ben sizin de başkanınız olacağım mesajını verip bu sokak hareketlerinin de biraz önünü kesmek istiyor. Yani bu işin Amerika'da beklenen, biliyorsunuz seçimden önce 3 ihtimalli olarak adlandırıldı.
Evet.
İşte Biden kazanacak, Trump kazanacak ya da sokakta kaos olacak. Bu kaosun olmasını engellemek için de böyle bir konuşma yaptı. Ama işte bizim bütün dünya kamuoyunun beklediği üzere işte elimde şu rakamlar var. Biz bu eyaleti de aldık. 6 delegeye ihtiyacı var. Aldık ve zafer kazandık. Ben Amerikan başkanıyım diye bir konuşma yapmadı. Ucu açık bir süreç devam ediyor. Ama başkan gibi bir konuşma yaptığını da gördük.
Sayın Yavuzaslan, sizin sokaktaki gerilime ilişkin öngörünüz nedir? Bu böyle devam eder mi seçim netleşinceye kadar, hatta netleştikten sonra da devam eder mi?
Aslında seçim sürecinde Amerika korona ile girdi. Bunun yanında da geçtiğimiz aylarda çok ciddi, özellikle siyahilere karşı yapılan şiddet ve öldürme olayları ve işte bazı marjinal olarak adlandırılan grupların da biz kentlerde, sokaklarda olduğunu gördük. Zaten hem bu 4 Kasım tarihinden itibaren zaman zaman sokak eylemleri New York ve başkentte olduğunu gördük. İşte bu iki tarafın, Cumhuriyetçi ve Demokrat Parti'nin yapacağı açıklamalar, işte Biden'dan biz daha çok önde olmanın avantajıyla tansiyonu düşürücü açıklamalar görüyoruz. Ama dün akşam Başkan Trump'ın oğlunun, işte başkan savaşçıdır, savaşmayı sever, işte oylarla ilgili belki seçim süreciyle atıfta bulundu ama bu başka bir evreye de gelebilir.
Ama işte ulusal muhafızların biz özellikle bazı eyaletlerde önlem aldığını görüyoruz. Zaten seçim öncesinde de güvenlik önlemleri oraya giden arkadaşlarımız ya da takip eden gazetecilerin söylediği olağanüstü güvenlik önlemlerini Amerikan güvenlik güçleri almış durumda. Şunu da söyleyeyim, sokak da bekliyor. Yani bizim beklediğimiz gibi sokakta ne olacağını ve sonuçları bekliyor. Ona göre tavır alacak. Bir de işte sadece başkanlık seçimi yok. Amerika'da bazı eyaletlerin hem kendi seçimi, senatörlerle ilgili de seçim var. Buradaki mahalle olarak yani eyaletlerdeki iç dengeler de oranın sosyolojik yapısı da bunun sokağa döküp dökülmeyeceğini ama başkentte Washington'da özellikle sonuç ne olursa olsun tepkisel eylemler, yani memnuniyetsiz kesim sokağa çıkacak. Az önce Erhan Bey'in dediği gibi işte belirli sivil toplum kurulu adı altında faaliyet gösteren ama eylemlere başladığında polisle çatışıp yağmaya döndüren gruplar da var Amerikan toplumunda. Bu ihtimal dahilinde ama işte sokakta sonuçları bekliyor. Bu açıklanmayan eyaletlerden gelecek sonuçları bekliyor. Biden'dan sonra Trump da ya da onun ekibinden biri de mutlaka, Trump biliyorsunuz Twitter üzerinden açıklama yapsa da Twitter onu blokluyor. İşte bu ileriki günlerde Türkiye için de çok önemli. Sosyal medya platformlarının siyasete ve seçim sürecini nasıl etkilediğinin en canlı örneği sosyal medya platformlarının en güçlü olduğu ülkeden görüyoruz. İşte Trump bu mücadelesini sadece Demokrat Parti'nin ekibi ya da Biden'a karşı değil, işte sermaye gruplarından tut da medyaya kadar birçok gruba karşı bir mücadele içinde, bunu kendisi de söyledi. Trump'ın, yani biz Biden'ın açıklaması üzerinden gidiyoruz. Mevcut başkan Trump hukuksal olarak bütün stratejisini yaptığı açıklamalarda oyların büyülü bir şekilde kayboldu, buharlaştı. Özellikle erken oy için postayla kullanan oylarda atıfta bulunarak bir hukuksal süreci başlatacaktır. Ama Biden'ın ben işte bir eyalet lazım, yani 6 delege lazım. Mesela Nevada açıklandığında, netleştiğinde 6 delegesi olan en az o eyalet olduğu için örnek verdim. Rakamlarla kendini Amerikan başkanı ilan edecektir. Ve bundan sonra biz 2000 yılında olan sürecin olup olmayacağını, işte 18 Aralık'a kadar yüksek mahkemeye giden bir takvimin Amerikan seçim sistemine itiraz karşı hukuksal başlayıp başlamayacağını görüyoruz ama Başkan Trump bütün şartları zorluyor. Bu süreci bir şekilde başlatmaya çalışacaktır. Ama ilk olarak gördüğüm Bu eyaletlerden, yerel mahkemelerden istediği bu şeyleri alamadı. Yani mahkeme kararlarını alamadı. Amerikan kamuoyunda da şöyle bir şey var. Başkan itiraz ediyor. İşte sosyal medyaya videolar paylaşılıyor bu oylarla ilgili. İşte postayla kullanılan oyların gerçek kişilerin kullanmadığı, hatta ölülerin bile Amerika'da oy kullandığı yönünde iddialar var. Videolar paylaşılıyor bu postayla oy kullanmada. Ama mahkemelere, yani yargıçlara, karar vericilerin kabul edeceği delilleri Cumhuriyetçinin hukukçuları şu ana kadar getiremedi. Birkaç yerel mahkemede karar alabildiler. Ama Başkan Trump, özellikle oğul Junior Trump'ın açıklamasında da gördük. Bunu ısrarla bir savaşa ve mücadeleye devam edeceklerini söylüyor. Şu var, Trump kolay kolay koltuğu bırakmayacak. Yani en güzel yorum. Bunun mücadelesini devam edecek. Biden da ben başkan gibi konuştu az önce de. O koltuğun sahibi olduğunu düşünüyor, önde olduğu avantajlarla. Amerika'da böyle gri bir durum çıktı. İşte konuşmasında bu Cumhuriyetçilere karşı az önce unuttum, onu da söyleyeyim, Tunç Arslanalp şöyle bir mesaj verdi Biden. Mavi duvar inşa ettik dedi. İşte kendi partisinin rengi olan, simgesi olan mavi bir duvar inşa ettik diye bir siyasi söylemi de ortaya koydu. İki tarafında şöyle bir şey var. Bu biliyorsun bunların seçim kampanyaları var. Bunu bir kampanya üzerinden yürütüyorlar. Seçim sonrasında da bir kampanya yürütüyorlar. Yani seçim takvimi 4 Kasım. Erken kullanılan oylar da var Amerika'da elbette. Var. Ama 3 gün, yani bugün içinde bulunduğumuz saatlere göre, Amerika'nın kendi saatine göre 7 Kasım'a kadar bu erken kullanan, postayla kullanan oyların sayım sürecini devam ettirme hakkı var eyaletlerin.
Evet.
İşte ilerleyen saatlerde sonuçlar ilan edilecektir. Ama Biden işte önde olmanın avantajıyla bu konuşmayı yaptı. İleriki saatlerde Trump artık Twitter'ı mı kullanır? Bloklama yiyor çünkü Twitter'dan. Yoksa kameraların karşısına mı geçer? Geçer. Biz de bekleyip göreceğiz.
Peki. Sayın Yavuzaslan, gelelim Türkiye'nin, Ankara'nın Amerika Birleşik Devletleri'ndeki seçime bakışına. Geride bıraktığımız dilimde Sayın Dışişleri Bakanımızın da yaptığı açıklamayı bir haber olarak verdik ve yaptığı açıklamada der ki Sayın Bakan, kim seçilirse seçilsin herhangi bir ülkeye nasıl yaklaşıyorsak yeni Amerikan yönetimine de öyle yaklaşırız dedi. Şimdi Biden'ın başkan olabilme ihtimalinin yüksek olduğunu düşünürsek ve Biden'ın Ankara'ya bakışını da nasıl olduğunu düşünürsek bu çerçevede yeni bir Türkiye-Amerika Birleşik Devletleri ilişkisi nasıl yol bulacak?
Ankara kim seçilirse seçilsin hem Biden ya da Trump Ocak ayında koltuğa oturduğunda diyalog kapısını açık tutacak. Ama Ankara işte ne Biden'cı ne Trump'cı, Türkiye öncelikli ve Türkiye'nin âli menfaatleri konusunda bir duruş gerçekleşecek. Amerika ile bizim iki tane ana başlıkta sorunsalımız var. Birisi terör başlığında FETÖ ve PKK. FETÖ elebaşının Amerika'da olması ve başta Suriye'nin kuzeyinde terör örgütü PKK'ya verilen desteğin devam etmesi. Diğer konu başlıkları da güvenlik açısından işte F-35 ve S-400 başlıkları var. Biden hem başkan adayı olduğu süreci ve öncesinde Türkiye'ye karşı duruşunu belirledi. Şu var, Obama'nın başkan yardımcılığı yaptığı 8 yılda Biden'ın Obama ile beraber Türkiye'ye karşı politikaları bazı gazetecilerin diliyle söylüyorum 3. Obama dönemi Biden'la başlayacak şekilde yorum var. Benzer politikaları devam ettirecektir. Ama şimdi o dönem 2020 yılındayız. O başkan yardımcılığı yaptığındaki dünya şartları ve Türkiye şartları yok. Az önce konuklarımızı dinlerken şunu da düşündüm. Aslında bu Amerikan seçimleri küreselcilerle, küresel güç odaklarıyla Amerika'nın içindeki ulusalcıların bir kavgası şeklinde. Gülveda Hanım o makaleyi anlatırken Başkan Trump seçim öncesi hiç Amerikan başkanlarından duymadığımız tek Amerikan milleti, işte tek bayrak gibi söylemlerde bulunmuştu. Ve evet, seçim sonrası da iki başkan adayında birleştirici olacağız sözleri. İşte Trump diyor ki Cumhuriyetçi olarak ben diyor Amerika'yı başkan olarak zaten birleştiriyorum. Biden'da az önceki konuşmada var. Aslında da gene birleştirici olacağı yönde bir söylemde bulundu. Amerikan toplumunun içinde bir kavga var. Yani sosyolojik olarak da var. Hem bu koronanın etkisiyle hem bu seçimlerde bu ortaya çıkmış durumda. Mahkemeye giden bir süreç var. İşte sizin soru başlığınızda söylesek Ankara'da bir demokratik ülke olarak bunu izliyor. Ama yönetim kim olursa olsun Ankara kendi öncelikleri konusunda bir pozisyon alacaktır. Trump döneminde 4 yıldaki Amerikan-Türkiye ilişkileri belli. Olası ki daha Amerika'da başkanın bugün de ilan edilmeyeceğini görüyoruz. Bu iş biraz daha uzayacak. Ama kim yönetime gelirse gelsin, Türkiye'deki deyimle mazbatayı kim alıp koltuğa oturursa olsun Türkiye diyalog kanallarını açık tutacaktır. Ama şu var, ben de sizin stüdyonuzda söylediğim bir şeyi de tekrarlamak istiyorum. Bir, Amerikan seçimlerinde şaibe gölgesi bir defa düştü. Çok tartışılacak. Trump ve ekibi bu işi, seçimi kaybetseler de bırakmayacak. Yani Amerika bir tartışma ve sistem üzerine oturdu. İşte az önce bu oy sayımındaki yazılım, postayla Gönderilen oylardaki tartışmalar, itiraflar, işte Pensilvanya'da ilk defa yüksek yerelde Trump istediği kararı alamasa da yüksek mahkemeden bir karar geldi. Biz ileriki günlerde ya da saatlerde mahkemelerden gelen kararları da açık görebiliriz, yorumlayabiliriz. Çünkü Trump'ın bugünkü tweetinde Biden'a hitapla başkan olduğunu açıklamamalı dedi.
Evet.
Yani bu iş daha bitmedi, yani oyun daha bitmedi diyor. Bu süreç devam edecek. Sadece Türkiye değil, yani dünya bu biraz da öyle bir hale geldi ki Amerikan seçimleri ilk defa Amerika dışındaki Amerika'nın da, yani dünyada Amerikan etkisi olan bölgelerdeki insan bölgelerin de seçime durumu haline gelmiş. Çok tartışıldı. İşte 2000 yılında sizin de bildiğiniz üzere George W. Bush'la Senatör Al Gore arasındaki gene Cumhuriyetçi Demokrat arasında mahkeme sürecine gitti. Yüksek Mahkeme burada çok zorlandı. Hatta eski yüksek mahkeme yargıçlarından biri o süreci anlatırken 2000 yılları sürece çok acele karar verdik. Yani aslında karar vermememiz gerekti ki çok az bir farkla 654 oy farkla o zaman Bush başkanlığı kazanmıştı.
Evet.
Çünkü Amerika'nın daha fazla yıpranmasını ve zarar görmesini istemiyoruz dedi. Ama 20 yıl sonra şu anda Amerika'da koronanın etkisi, sokak eylemleri, özellikle siyahi Amerikan toplumuna karşı işte öldürülmeler oldu ya da baskılara karşı aylara yansıyan bir toplumsal kırılganlık var. Bu yansımış durumda. Şu anda biz hep Cumhuriyetçi ve Demokrat Parti'nin iki adayın mücadelesini konuşurken aslında Amerika'nın içinde de sermaye ile işçi sınıfın güç odaklarıyla işte Wall Street'e atıfta bulundu Trump. Bağışçıları bulundu. Üst takım medyaya karşı, bana karşı diye mücadele ediyorum dedi. Trump şu imajı veriyor. Yani 7 düvele karşı mücadele eden, hem Amerika'nın içinde dışında bir başkan pozisyonu veriyor. Ben diyor Amerika'yı koruyorum diyor. Yani söylemleriyle ve hile yaptınız diyor. Zaten 6 aydır bakın Trump'ın açıklamalarına, notlarımıza baktığımızda 6 aydır Trump ben bu seçimi alacağım ama diyor hile karıştırılmazsa diyor. Aslında evveliyatından 6 aydır gelen Trump karşıtlarıyla, yani böyle kelimeyi kullanmakta bir kavga var. İşte bu seçimde ayyuka çıktı. İşte postayla kullanılan oylar Trump'ın ana söylemiydi. Ben dedi sandıktan çıktım ama dedi postada kaybettim. Yani öyle bir şey var. Bu postayla gelen oylarda diyor ben hiç mi öne geçmiyorum? Birden diyor 5 bin 15 bin oyun var diyor. Dakikalar içinde diyor bu diyor oylarım kaybolmuş. İşte dün akşam oğul Trump da aynısını söyledi. 2 saat uyudum dedi. 150 bin dedi oyumuz kaybolmuş dedi. Bu işte özellikle bazı eyaletlerde açılan bu az önce Konuğumuzun da söylediği üzere oyların sayılmasındaki yazılım sistemi üzerinde bir Cumhuriyetçilerin iddiası var. Ama bu iddiaları için, yani olay yeri incelemesi gibi düşünün, suç delillerinin savcıya, hakime getirilmesi lazım bunun. Şu ana kadar bir delili, hakimlerin savcı delili daha getirmediler.
Ulaşılamadı.
Ama tabii ileriki saatlerde görüşüyoruz. Bir önceki bağlantımda dediğim gibi Biden çıktı, başkan gibi konuştu ama ben başkanım diyemedi.
Diyemedi. Peki.
Diyemedi çünkü eline ne tutar? Biden bir eyalet yeterli, işte Pennsylvania, Arizona ve Nevada gibi 5 tane açıklanmayan, netleşmeyen eyalet kaldı.
Nevada.
Rakamlarla kendini başkan ilan etse bile Amerika'da başkanın açıklanma süreci devam edecek.
Peki. Sayın Yavuzaslan teşekkür ediyorum. Sayın Yıldırım size de teşekkür ediyorum ve Sayın